Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Ömer Seyfettin'in Diyet öyküsü olacak değerli arkadaşlar. Diyet, dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanında tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçarak çalışan Koca Ali, tıpkı kafese konmuş terbiyeli bir arslanı andırıyordu. Uzun boylu, iri pençeli, kalın pazulu, geniş omuzlu bir pehlivandı. On senedir bu karanlık in içinde ham demirden dövdüğü kılıç namluları bütün Anadolu'da, bütün Rumeli'de, Serhat boylarında büyük bir nam kazanmıştı. Hatta İstanbul'da bile Yeniçeriler satın alacakları kamaların, saldırmaların, yatağanların üstünde Ameli Ali Usta damgasını arıyorlardı. O çeliğe çifte su vermesini çok iyi biliyordu. Uzun kılıçlar değil, yaptığı kısacık bıçaklar bile iki kat olur, yine kırılmazdı. Çifte su vermek sanatının yalnız ona özgü bir sırrıydı. Yanına çırak almaz, kimseyle çok konuşmaz, dükkanından dışarı çıkmaz, habire uğraşırdı. Bekardı, hısımı, akrabası yoktu. Memleketin yabancısıydı. Kılıçtan, demirden, çelikten, ateşten başka laf bilmez, pazarlığa girişmez, müşterilerine verirse alırdı. Yalnız muharebe zamanları ocağını söndürür, dükkanının kapısını kilitler, kaybolur, muharebeden sonra meydana çıkardı. Şehirde ona dair birçok hikayeler söylenirdi. Kimi cellat elinden kaçmış bir çelebi, kimi sevgilisi öldüğü için vakitsiz dünyayı terk etmiş bir garip derdi. Siyah şahane gözlerinin yüksek bakışından, kibar tavrından, mağrur sükunundan, düzgün sözlerinden onun öyle sıradan bir adam olmadığı belliydi. Ama kimdi, nereliydi, nereden gelmişti? Bunları bilen yoktu. Halk kendisini seviyordu. Şehirde böyle meşhur bir ustanın bulunması herkes için ayrı bir iftihardı. Bizim Ali, bizim koca usta, dünyada eşi yoktur. Zülfikar'ın sırrı ondadır derlerdi. Koca Ali en kalın, en katı demirleri mısır yaprağı gibi incelten, kağıt gibi yumuşatan sanatını kimseden öğrenmemiş, kendi kendine bulmuştu. Daha on iki yaşındayken sert bir beylerbeyi olan babasının başı vurulmuş, öksüz kalmıştı. Amcası ise çok zengindi. Debdebeli bir vezirdi. Onu yanına aldı, okutmak istedi. Belki devlet katında yetiştirecek, büyük mevkilere çıkartacaktı. Fakat Ali'nin mizacında başkasına minnettarlık kalmak ihtimali derin bir elem sızlatıyordu. Ben kimseye eyvallah etmeyeceğim dedi. Bir gece amcasının konacağından kaçtı.
Serseri bir atsız gibi dağlar, tepeler, dereler aştı. İsmini bilmediği memleketler dolaştı. Nihayet Erzurum'da ihtiyar bir demircinin yanına girdi. otuz yaşına kadar Anadolu'da uğramadığı şehir kalmadı. Kimseye boyun eğmedi. Minnettar kalmadı. Ekmeğini taştan çıkardı. Alnının teriyle kazandı. Çok çalıştı. Emsalsiz işler meydana getirdi. Pek az kazanca kanaat etti. İçinde mukaddes ateşten bir şule bulunan her mucit gibi para için değil, sanatı, sanatının zevki için çalışıyordu. Çeliğe çifte su vermek onun aşkıydı. Gönüllü gibi muharebelere gittiği zamanlar Yeniçerilerin, sipahilerin, sekbanların içinde Ali Usta işinin methini işittikçe tadı dille anlatılmaz manevi bir zevk duyardı. Ölünceye kadar böyle hiç durmadan çalışırsa daha birkaç bin gaziye kırılmaz kılıçlar, kalkanları parçalayan çelik yatağanlar, zırhları kesen ağır saldırmalar yapacaktı. Bunu düşündükçe gülümser, tatlı tatlı yüreği çarpar, ruhundan kopan bir hamleyle örsünün üzerinde milyonlarca kıvılcımlar tutuştururdu. Tak, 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 tak. İşte bugün de sabah namazından beri durmadan on saat uğraşmıştı. Dövdüğü eğri namluyu örsünün yanındaki su fıçısına daldırdı. Ocağının sönmeye başlayan ateşine baktı. Çekici bırakan eliyle terini sildi. Kapıya döndü. Karşıki mescitte hazin hazin akşam ezanı okunuyor, bacasının tepesindeki yuvada leylekler nihayetsiz bir takırtı kopartıyorlardı. İkindi abdesti daha duruyordu. Yalnız ellerini yıkadı, kuruladı, yenlerini indirdi. Saltasını omzuna attı. Dışarıya çıktı. Kapısını iyice çekti. Kilitlemeye lüzum görmezdi. Uzun meydandan mescide doğru yürüdü. Şehrin kenarındaki bu mütevazı mabede hep fakirler gelirdi. Minaresi sokağa bakan küçük bir pencereydi. Müezzin buradan başını çıkarır, ezanını okurdu. Koca Ali mescide girince her vakitinden fazla bir kalabalık gördü. Daima üç kandil yakılırken bu akşam Ramazan gibi bütün kandiller yanmıştı. Daha namaz safları dizilmemişti. Kapının yanına çöktü, yanından alçak sesle konuşanların sözlerine istemeye istemeye kulak kabarttı. Konya'dan iki garip derviş geldiğini, yatsı namazına kadar mesnevi okuyacaklarını duydu. Akşam namazı kılınıp bittikten sonra cemaatin bir kısmı çıkmıştı. Koca Ali yerinden oynamadı. Zaten biraz başı ağrıyordu. Mesnevi dinler, açılırım dedi. Büyük bir gönül rahatlığı içinde iki garip dervişin ruhu ürperten nameleriyle gaşıyordu. Her aşık gibi onun kalbinde de nihayetsiz bir vecd, bir heyecan, bir galeyan istidadı vardı. En küçük bir vesileyle coşardı. Manasını anlamadığı bu lisanın uhrevi ahengi onun sakin kanını sular altında saklı derin bir girdap gibi kaynattı. Her tarafı sebepsiz bir sarsıntıyla titriyor, sökülmez bir hıçkırık boğazına tıkılır gibi oluyordu. Yatsı namazını kıldıktan sonra mescitten çıkınca doğru dükkanına giremedi.
Yürüdü. Uykusu yoktu. Ilık, yıldızlı bir yaz gecesiydi. Saman uğrusu sarı altın tozundan nihayetsiz bir bulut gibi göğün bir tarafından öbür tarafına uzanıyordu. Yürüdü, yürüdü. Şehirden mandıralara giden yolun geçtiği tahta köprüde durdu. Kenara dayandı. Geniş derenin dibini akseden yıldızlar nurdan çakıl taşları gibi parlıyor, şırıldıyordu. Kenarlardaki karanlık top söğütlerde bülbüller ötüyordu. Dağıldı, gitti. Saatlerce kımıldamadı. Dinlediği namelerin ruhunda kalan ahenklerini işitiyor, tıpkı mescitte gibi gaş yoruyordu. Ansızın arkasından bir ses, "Kimdir o?" diye bağırdı. Daldığı tatlı alemden uyandı, döndü, köprünün öbür tarafından iki üç karaltı ilerliyordu. Gayri ihtiyari cevap verdi. Yabancı yok. Kimsin Ali? Hangi Ali? Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be. Sen misin Ali Usta? Benim. Ne arıyorsun bu vakit buralarda? Hiç. Nasıl hiç? Suya çekicini mi düşürdün yoksa? Bunlar şehir subaşısının adamları, dizdarlardı. Kol geziyorlardı. Ne cevap vereceğini şaşırdı. Geceleri afyon yutan bu serseriler ehli ırzlar nazarında hırsızlardan, uğursuzlardan daha korkunçtu. Kendilerinden başka dışarıda bir gezeni yakaladılar mı dayaktan canını çıkarırlardı. Ama ona fena muamele etmediler. Dizdarbaşı, Ali Usta sen deli mi oldun dedi. Yok. Böyle gece yarısına yakın değil, hatta yatsıdan sonra sokakta, bahusus böyle şehir kenarında kimsenin dolaşmasına ağamızın razı olmadığını biliyor musun? Biliyorum. E ne arıyorsun buralarda? Hiç. Nasıl hiç? Koca Ali yine cevap vermedi. Dizdarlar onun namuslu bir adam olduğunu biliyorlardı. Hırpalamadılar. Yalnız haydi yerine git, dolaşma dediler. Geldiği yollardan hızlı hızlı dönen Koca Ali ruhunda demin dinlediği ahengi tekrarlıyordu. Bülbüller keskin keskin ötüyor, uzaktan mandıraların köpekleri havlıyorlardı. Sokakta hiç kimseye rast gelmedi. Dükkanın önüne gelince durdu. Bacasının üstündeki leylek uyumamış, kefenli bir hayal gibi ayakta duruyordu. Kapısı aralıktı. Çıkarken sıkı sıkıya kapadığını hatırladı. Tuhaf, rüzgar açmış olacak, dedi. Dükkanında örtüyle çekicinden başka kıymetli bir şey yoktu. Bunlar da çalınmaya değmezdi. Kimsenin işine yaramazdı ki hırsız aşırmak sıkıntısına girsin. İçeriden kapıyı sürmeledi. Dizdarların müdahalesi canını sıkmıştı. İşte şehirde yaşamak da bir türlü esirlikti. Halbuki dağ başında, köyde sanatı geçmezdi. Birden ağır bir yorgunluk duydu. Kandilini yakmaya üşendi. Ocağın soluna geçen alçak musandıraya el yordamıyla çıktı. Büyük bir ayı pöstesinden ibaret olan yatakçığına uzandı. Sıçrayarak uyandı. Kapısı vuruluyordu. Uyku sersemliğiyle "Kim o?" diye haykırdı. "Aç çabuk."
Sabah olmuştu. Kapının aralıklarından bembeyaz ziya çizgileri parlıyordu. O hiç böyle dalıp kalmaz, güneş doğmadan uyanırdı. Doğruldu, musandıradan atladı. Ayakkabılarını bulmadan yürüdü. Hızla sürmeyi çekti. Birdenbire açılan kapının dükkanı dolduran aydınlığı içinde pala bıyıklı, yüksek kavuklu dizdarbaşıyı gördü. Arkasında keçe külahlı, çifte hançerli genç yamaklar da duruyordu. Ne var gibi yüzlerine baktı dizdarbaşı. Ali Usta, dükkanı arayacağız dedi. Koca Ali şaşkınlıkla sordu. Niçin? Bu gece Budak Bey'in mandırasında hırsızlık olmuş. Ee, bana ne? Onun için işte dükkanı arayacağız. O hırsızlıktan bana ne? Hırsızlar çaldıkları bir kuzuyu köprünün altında kesmişler. Meşin keşelerin içindeki paraları alarak bir tanesini oraya bırakmışlar. Bana ne? O keselerden bir tanesini de bu sabah senin dükkanın önünde bulduk. Sonra şu eşeğe bak. Kan lekeleri var. Koca Ali kamaşan gözleriyle kapısının temiz eşiğine baktı. Hakikaten el kadar bir kan lekesi sürülmüştü. O bu kırmızı lekeye dalgın dalgın bakarken pala bıyıklı dizdar, hem bu gece geç vakit ben seni köprünün üstünde gördüm. Orada ne arıyordun dedi. Koca Ali yine verecek bir cevap bulamadı. Önüne baktı. Arayın diye geri çekildi. Dizdarla yamakları dükkana girdiler. Örsün yanından geçen yamaklardan biri haykırdı. Ay işte işte. Koca Ali gayri ihtiyari dizdarın baktığı tarafa gözlerini çevirdi. Yeni yüzülmüş bir deri gördü. Şaşırdı. Yamaklar hemen deriyi yerden kaldırdılar. Açtılar. Daha ıslaktı. Bir ağalarının bir de mücrimin yüzüne bakıyorlardı. Dizdarbaşı hiddetlenerek sordu. Çaldığım paraları nereye sakladın? Ben para çalmadım. İnkar etme. İşte kuzunun derisi dükkanından çıktı. Bu deriyi ben buraya koymadım. Ya kim koydu? Bilmiyorum. Koca Ali zaten çok lakırdı söyleyemezdi. Subaşısının karşısına çıkarıldığı zaman da gece geç vakit köprünün üstünde ne aradığını anlatamadı. Dizdarların bulduğu bütün deliller aleyhine çıkıyordu. Budak Bey'in yeni sattığı beş yüz koyun ücreti de mandıradan çalınmıştı. İki kuvvetli hırsız bekçi çobanı sımsıkı bağlamışlardı. Sonra canını çıkarıncaya kadar dövmüşler, hatta işkence için bir kolunu da kırmışlardı. Ertesi gün hakimin huzurunda bu çoban hırsızın birini Koca Ali'ye benzettiğini söyledi. Gece geç vakte kadar dükkana gelmemesi, derinin dükkanda, para keselerinin birinin kapısı önünde bulunması Koca Ali'nin ithamına kafi geldi. Ne kadar inkar etse de hırsızlığı tevil götürmüyordu. Zaten hükümetçe nereden geldiği, nereli olduğu da belli değildi. Sol kolunun kesilmesine karar verildi. Koca Ali bu kararı duyunca ömründe ilk defa olarak sarardı. Dudaklarını ısırdı. Karara rızadan başka çare yoktu. Sendeleyerek ayağa kalktı. Hakime dik bir sesle "Kolumu bırakın, kafamı kesin" diye rica etti. Bu ömründe ilk ricasıydı. Fakat ihtiyar hakim çok adildi. "Hayır oğlum" dedi. "Sen adam öldürmedin. Eğer çobanı öldürseydin o, o vakit kafan giderdi."
Ceza kabahate göredir. Sen yalnız hırsızlık ettin, kolun kopacak. Hak böyle işliyor. Şeriatın kestiği yer acımaz. Koca Ali'nin kolu kafasından çok kıymetliydi. Çeliğe çifte suyu bu iki kol sayesinde veriyor, bu iki el sayesinde serhatlerde dövüşen binlerce gazilere çelik kalkanları kıran, ağır zırhları yırtan, demir tolgaları ikiye biçen tüy gibi hafif kılıçlar yetiştiriyor, yok pahasına pir aşkına çalışıyordu. Onu ağa kapısında dizdalların odası altında kapattılar. Kısas gününü burada bekliyor, hiç sesini çıkarmıyor, çolak kalınca örsünün başında çekiç vuramayacağını düşünerek mabudu ölen bir mümin matemini duyuyordu. Kolunun diyetini verecek on parası yoktu. Şimdiye kadar para için çalışmamıştı. Bütün şehir halkı Koca Ali gibi mahir bir ustanın kolu kesileceğini acıdı. Bu kadar yakışıklı, mert, çalışkan, kuvvetli, güzel bir adamın ölünceye kadar sakat sürülmesine en duygusuz vicdanlar bile dayanamıyordu. İşte herkes onu seviyordu. Sipahiler kendilerine pek ucuz kılıç döven bu adamı kurtarmaya sözleştiler. Şehrin en büyük zengini Hacı Mehmet'e müracaat ettiler. Bu adam Karun kadar mal sahibi olduğu halde son derece hasisti. Hala şehrin pazar yerinde küçük bir dükkanda kasaplık yapıyordu. Düşündü, taşındı, nazlandı, suratını ekşitti, başını salladı. Ama sipahilerle hoş geçinmek lazımdı. Madem ki siz istiyorsunuz dedi, ben de onun kolu için diyet veririm ama bir şartla. Ne gibi diye sordular. Varın kendisine söyleyin. Eğer ben ölünceye kadar bana bedava hizmetçilik, çıraklık etmeye razı olursa. Pekala, pekala. Sipahiler ağa kapısına koştular. Hacı kasapın teklifini Koca Ali'ye söylediler. O evvela kasaplık bilmediğini ortaya sürdü. Kabul etmek istemiyordu. Sipahiler, adam sen de kasaplık iş mi? O kadar harp gördün, kılıç salladın, bağlı koyları yer yatırıp kesemez misin diye ısrar ettiler. Kula kul olmak, fani dünyada birisine minnettar kalmak azapların en ağırıydı. O daha pek gençken vezir amcasının lütfunu bile çekememiş, minnettar kalmamak için aile ocağından kaçmış, gurbet ellerine atılmıştı. Şimdi kör talihi onu bak kime köle yaptı. Sipahiler, hacının yaşı yetmişi aşmış. Zaten daha ne kadar yaşar ki? O ölünce yine sen hür kalır, bize kılıç yaparsın. Haydi düşünme usta, düşünme diyorlardı. Hacı kasap kesilecek kolun diyetini hakime saydığı gün Koca Ali'yi arkasına taktı, dükkana getirdi. Bu adam gayet titiz, gayet huysuz, gayet berbat bir ihtiyardı. Hiç durmadan dırdır söylenirdi. Hasisliğinden şimdiye kadar bir hizmetçi, bir çırak tutamamıştı. Koca Ali'yi eline geçirince hemen dükkanın köşesinde bir set yerleştirdi. Üstüne bir şilte koydu, geçti, oraya oturdu. Her şeyi ona yaptırmaya başladı. Ama her şeyi.
Sabah namazından beş saat evvel şehirden iki saat ötedeki mandırasından o gün satılacak koyunları ona getirtiyor, ona kestiriyor, ona yüzdürüyor, ona parçalatıyor, ona sattırıyor. Ta akşam namazına kadar durmadan emirler veriyordu. Zavallıya verdiği yalnız bulgur çorbasıydı. Bazen kendi artıklarını köpeğe verir gibi önüne atardı. Geceleri dükkanı baştan aşağı yıkatıyor, uykuya yatırmadan ertesi sabah için koyun getirmek üzere mandırasına yolluyordu. Odununu bile ormandan ona kestiriyor, suyunu ona taşıtıyor, her işi, her işini ona gördürüyordu. Hatta evinin bahçesindeki lağım kuyusunu bile ona ayıklattı. Koca Ali sade suya bulgur çorbasıyla bu kadar zahmetlere yıllarca göğüs gerebilecekti. Fakat Hacı Kasap'ın ikide bir "Ulan Ali, kolunun diyetini ben verdim, yoksa çolak kalacaktım" diye yaptığı iyiliği tekrarlamasını çekemiyordu. Bir gün, iki gün, üç gün dişini sıktı. Durmadan çalıştı. Gece uyumadı. Gündüz koştu. Efendisinin karşısında el pençe divan durdu. Yine kolunun diyetini ben verdim. Şimdi çolak kalacaktın ha. Benim sayemde kolun var. Hacı Kasap adeta bu sözleri aferin tarzında diline pelesenk etmişti. Her emrinin icrasından sonra kır sakallı, çirkin, sıska suratını ekşiterek mavi çukur gözleriyle onu tepeden tırnağa kadar süzer, aklında tut, benim esirimsin der gibi verdiği diyeti hatırlatırdı. Koca Ali susar, kalbinin yırtıldığını, göğsüne sıcak sıcak bir şeyler yayıldığını, kilitlenen çenelerinin çatırdadığını, şakaklarının attığını duyardı. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri uğraşırken, mandıraya gidip gelirken, sarhanede koyunları yüzerken, müşterilere et keserken ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyor, hiçbir şeye karar veremiyordu. Dünyada kimseye eyvallah etmeyerek kanaat ve gururun saadeti için yaşamak isterken başına gelen bu bela neydi? Kaçmayı namusuna yediremiyordu. İşte o vakit gerçekten hırsızlık etmiş olacaktı. Fakat bu herifin ikide bir de bu yaptığını başa kalkmasına tahammül, ölümden pek güç, ölümden pek acı, ölümden pek ağırdı. Hacı Kasaba kör olduğunun tam haftasıydı. Günlerden cumaydı. Yine erkenden mandıraya gitmiş, koyunları getirmiş, salhanede yüzmüş, dükkandaki çengelleri asmıştı. Tezgahın solundaki büyük, yağlı siyah taşta satılları biliyor, yine ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyor, dudaklarını ısırıyordu. Daha efendisi gelmemişti. Satılları bitirince büyük bıçakları bilemeye başladı. Ne yapacağım, ne yapacağım hülyasına öyle dalmıştı ki kasabın geldiğini duymadı. Ansızın uğursuzun boğuk sesi yüreğini ağzına getirdi. Ne yapıyorsun be? Döndü. Efendi köşesinde oturmuş çubuğunu tüttürüyordu. Bıçakları biliyorum dedi. Hay tembel miskin hay. Sabahtan beri ne yaptın? Cevap vermedi. Kapakları çürümüş bu küçük, bu hain, bu yılan gözlere kıpır, kırpmadan baktı. Baktı. İhtiyar beklemediği bu acı bakıştan kızdı. Sordu. Ne bakıyorsun?
Koca Ali sesini çıkaramıyor, bir hafta içinde belki beş senelik hizmetini durup dinlenmeden gördüğü halde kendini yine tembel, miskin diye tahkir etmeye sıkılmayan bu kötü insanı ezici bir bakışla süzüyordu. Yine kalbi yırtılır gibi oluyor, göğsünde sıcak bir şeyler yayılıyor, çeneleri kilitleniyor, şakakları zonkluyordu. Bir anda bu titreme durdu. Koca Ali gözlerini açtı. Bir hafta bunu nasıl tahammül etmişti? Şaşırdı. Hacı Kasap çubuğu yanına bıraktı. Hizmetçisinin bu ağır bakışından kurtuluvermiş gibi dırlandı. Kolunun diyetini benim verdiğimi unutuyorsun galiba dedi. Ben olmasam şimdi çolak kalırdın. Koca Ali yine cevap vermedi. Acı acı gülümsedi, kızardı. Sonra birden sarardı. Hızla döndü. Bilediği satırların en büyüğünü kaptı, sıvalı kolunu yüksek kıyma kütüğünün üstüne koydu, kaldırdığı ağır satırı öyle bir indirdi ki o anda kopan kolunu tuttu, gördüğü şeyin dehşetinden gözleri dışarı fırlayan Hacı Kasap'ın önüne al bakalım şu diyetini verdiğin şeyi diye hızla fırlattı. Sonra esvabının kolsuz kalan yerini sıkı bir düğüm yaptı, dükkandan çıktı. Onun vaktiyle geldiği yer gibi şimdi gittiği yeri de şehirde kimse öğrenemedi. Evet değerli arkadaşlar, böylece öykümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tür hikayelerin devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.